Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde 3 aracın karıştığı zincirleme trafik kazası güvenlik kameralarına yansıdı.
Kaza Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Paşabağı Mahallesi Mevlana Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre 63 AER 482 plakalı otomobil sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybederek önce orta refüje, daha sonra park halindeki otomobile çarptı. Kazayı gören vatandaşlar durumu hemen sağlık, polis ve itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen polis ekipleri başka bir kazanın yaşanmaması için yolda güvenlik önlemi aldı. İtfaiye ekipleri olası yakıt sızıntısı için tedbir amaçlı olay yerinde bulundu. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı. Akşam saatlerinde Karaköprü ilçesinde yaşanan kaza bir iş yerinin güvenlik kamerasına an be an yansıdı. Görüntülerde direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücünün önce orta refüje, daha sonra park halindeki iki otomobile çarptığı görülüyor.